Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. çiftede dair her şey kanalımda paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.